<laughs>
Yavaş dökmeden ye. Yavaş yavaş yavaş. Sakalını kaparım senin. Ah tuzlu tuzlu. Oh ne güzel. Yarasın.
Tuzlu fıstık yiyor vallahi. Şuradan, şuradan da vereyim.
Yanında başka bir şey. Hı? Başka bir şey. Tamam bu kadar. Çok uzun yoldan <laughs> geldi. Fıstık daha fazla veremem.
Ay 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 ne güzel. Sakalını yiyeyim senin. Şuna bak.
Son. Al. Son. Gel.
Gel hadi yiyelim, hadi yiyelim. Of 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 götürdü götürdü. Of.
Ha.
Bak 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 nasıl götürüyor bak. Gözü şu anda biz o, o, ondan başka hiçbir şey görmüyor.
Baba baba. İcraata bak. Yok bitti bitti.
Bitirdi vallahi. <laughs>
Seni gidi seni seni gidi.
Sakalını yiyeyim senin, sakalını. Ay ne güzel sevdiriyorsun. Çok ilgili şu anda oraya bakıyor.
Sesler geliyor ya. Kim geliyor? Kim geliyor?
Biri geliyor galiba. Yiyecek geliyor galiba.
Kim geliyor?
Ha?
Kim geliyor?
Yiyecek geliyor. Ha?
Kim geliyor? Kim geliyor? Hı?
Sakalını tut, sakalını. Bak çok hoşuna gidiyor.
Of of sakalını yerim ben senin, sakalını yerim. Oy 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 oy. Şu güzelliğe bak. Of of. Of aman aman aman. Aman da aman.
Hadi öp abi öp.
Gözlere bak.
Yaklaş yaklaş. <laughs> Az kaldı. Tabii direkt sesleri duyuyor. Onlara bakıyor.
Tabii.
Kulağımız kesik ama böyle. Gel gel. Hello. Şöyle. Semadirek Adası'na karşı. Buranın rakımı herhalde üç yüz dört yüz metre falan değil mi? O civarlarda olacak.
Şu şey işte altı yüz.
Evet. Orası altı yüz metre ise burası üç yüz vardır.
Burası altı yüz nüfus. Evet.
Benden önce yedi. Ya benden önce yedi vallahi.
Acele etmeyin, paylaşın. Herkese yeter.
Biraz daha alayım. Heh, şimdi bak.
Hepsini sen yiyorsun ya diyor.
Tuzlu. Gözü şu anda biz o, o, ondan başka hiçbir şey görmüyor.
Baba baba. İcraata bak. Yok bitti bitti.
Bitirdi vallahi.
Seni gidi seni, seni gidi seni. Çok tatlısın, öpeyim mi? Gel.
Evet, biz de selfie yapalım.
Dur, dur şuraya koyayım da bari içindekileri. Heh. Dur. Hı.
Ya yapmasaydın öyle be.
Niye?
Dur, selfie yapacaktık onunla.
Aa, ayır birkaç tane.
Hemen şöyle alayım, dur dur. Gel gel buraya.
<clears throat> Bitti. Bitti.
Gel gel bak geliyor şimdi.